Sarı saçlarından artık sıkılmış ve bunalmıştı. Güzel bir değişim istiyordu. Ben de uçlarından bir santim kadar kesip hemen işleme başladım. Burada saçlarının sarılarından biraz ayıklayıp folyo içine aldım. Buna ters balyaj işlemi diyoruz. Beni neden uzaylıya çevirdin deyip kendine has hareketini yaptı. Çok sıkıldığı için bizim videoları izleyip eğlenip gülüyordu. Parayı vermeden kaçmaya çalıştı. Son anda yakaladım. Malzemeden kaçmadım ve komple boyadım adeta.